Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için bir dev sürpriz yumurta hazırladık. Şu şekilde. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Şunun, pardon, ay düştü. Beneği düştü. Şunun ne olduğunu bilemiyorum ama bir şeyden çıkarttığımı biliyorum. Sanırım bir cetvelden falan çıkarttım. Şekilli cetvellerden. Bu da bir surat. Aslında pek olmadı. Arkadan ses geliyorsa kedimin sesi, zaten biliyorsunuz. Bir kukla oyunu part 1'den biliyorsunuz kedimin olduğunu. Böyle çok güzel. Mickey'nin ve Disney karakterlerinin olduğu güzel bir kutuda. Ay, içindeki oyuncaklar şimdi. Şimdi bunları çıkartalım. Öncelikle böyle bir şekil var. Üzerindeki yumurtalarını soyalım. Çünkü içinde bir de sürpriz yumurta var. Bakalım o sürpriz yumurta nasıl bir sürpriz yumurta, merak ettik. Bakın böyle büyük bir sarı şey oluştu. Ben bunları tamamen hamurdan yaptım. Bakın böyle gözleri. Kaş da yaptım. Dinozor eli gibi ya da dinozor ayağı gibi böyle değişik. Şimdi böyle hamuru da çıkarttık. Başka hamurumuz kalmadı. Şimdi kapağımızı yavaşça açalım. Kapağı bayağı zor açıldı. Böyle üzerine karakterler olan Pamuk Prenses falan. Ve size şunu söylemek istiyorum. Ben şu karakteri bilmiyorum. Lütfen bunu bana yazın. Hangi karakter ve şu ikisi. Onun dışında diğer karakterleri biliyorum. Güzel. Ha, bir de şunu bilmiyorum. Prenseslerden ama bilemiyorum adını. O yüzden bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Sürpriz yumurtamız patlamış. Dayanamıyor. Hemen birazdan onu açalım da patlamasın. Evet arkadaşlar, şimdi benim kendim yaptığım bir parça var burada. Bakın bunun için başka bir renkteydi. Bunu ben boyadım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz altta yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve bunu boyamadım. Çünkü bunu böyle boyarsam iğrenç duracağını düşündüm. Ama böyle bence gayet şık. İçine açınca da böyle mor bir lila rengi bir şey oluyor. Ben bu pembe akrilikle yaptım. Çabuk kuruyor diye. Bir de sulu boyayla falan yapmayın. Üzerinde kalmayabilir. Yani ben hiç denemedim ama öyle olabilir yani. Böyle çok güzel. Bu ayıları neden boyamadım? Çünkü ben boyamak istemedim. Bir de güzel durmaz diye düşündüm. Burada hem küçük ayı yavrusu ve büyük anne var. Şimdi hemen bunu yerine koyup gelelim.
Evet arkadaşlar, yerine koyup geldik. Ben hemen kapı alayım. Evet. Şimdi kutunun içindeki diğer sürpriz oyuncaklara devam edelim. Aslında 3 tane sürpriz oyuncak vardı içinde. Evet, şu patlamak üzere olan sürpriz yumurtamızı açmadan önce buradaki güzel cici bici sepetini alalım. Ve evet, 4. sezondan cici biciler var. Böyle çok güzel hasır sepetler. Ben istiyordum ve bana annem aldı. Çok sevinçliyim. Aslında kendi biriktirdiğim paralarımla aldım. Evet böyle ama annem bunu alabilirsin dedi ve ben de kendi biriktirdiğim paralarla bunu aldım. 15 liraydı Toyzz Shop'ta ve Migros'taki Toyzz Shop'tan aldık. Beşen Migros'taki. Çok güzeldi. Ha, bu arada arkadaşlar size şu bilgiyi vermek istiyorum. Ben <laughs> gittim. Ben eğer Migros'a falan gidersem, ki gidebilirim yakın zamanda. Gidersem ve cumartesi günü falan giderim yani bilmiyorum. Cumartesi ya da pazar. Eğer gidersem iPad'imi yanıma alıp orada Toyzz Shop'un videosunu çekebilirim. Ama henüz bilemiyorum. Anneme sormam lazım. Onun dışında yani çekebilirim ben. Annem de izin veriyor ama şöyle bir ayrıntı var. Çok meşgulüz. Yani o yüzden video yükleyemiyorum. Ama neyse. Yani meşgul olmadığımız zamanlar yapabiliriz. Şimdi hemen ben bu cici bicilerin adını söyleyeyim. Bunun adı Cici Patiler bölümünden muz sosu ve çok özellerden. Arkasında küçük bir köpek kuyruğu var. Ve burada çok tatlı bir köpek suratı. Şimdi bunu hemen koyalım. Kapağı açılmıyor şuradaki kapak. Ve diğer oyuncağa geçelim. Diğer oyuncak da bu şekilde çikolatalı krep. Ve bu da nadir. Güzel. Gayet şirin bir çikolatalı krep. Evet arkadaşlar, bunu koyup gelelim. Evet arkadaşlar, koyduk ve şimdi son sürpriz yumurtamızı alalım. Yani son sürprizimiz bir sürpriz yumurta çünkü. <laughs> İşte bir Barbie sürpriz yumurtamız. Ben bunu almıştım. Daha doğrusu bana arkadaşım verdi bunu, almıştım. Ben paket